Başlayacak. Evet, yayın başladı gözüküyor ama ben de ben şeyde göremiyorum YouTube'da. Bir daha bakalım. Neden YouTube tarafına gelmedi? Evet, yine klasik bir hata mesajıyla karşılaştık. Ee, şöyle bakalım tekrar. Evet, sanırım daha yeni geliyor. Yani ee, yine YouTube tarafında sıkıntılı bir durum var diye gördüm arkadaşlar. Şu an onu anlıyorum.